Basur ya da hemoroid neden olur? Basur ya da hemoroid bildiğimiz gibi makat bölgesindeki toplar damarların genişlemesiyle olan bir hastalıktır. Bu genişlemeye bağlı olarak bazen içerisinde kan birikip pıhtılaşabilir. Buna tromboze hemoroid deriz ve çok ciddi bir hastayı acile götürecek bir tablodur. Çok ciddi ağrı sebebidir. Basur ya da hemoroid neden olur sorusuna gelince en büyük sebebi kabızlıktır. Kabızlığı da tuvalete çıkma sıklığı olarak değil de büyük abdestin kıvamı yani sertliğiyle alakalı bir şeydir. Eğer sert büyük abdest yapıyorsanız tuvalete çıkma sıklığınızın bir anlamı yok, kabızsınızdır. Diğer bir oluş sebebi de basur ya da hemoroidin aşırı ishaldir. Yani uzun süreli ve çok sık tuvalete çıkma ve ishal şeklinde tuvalete çıkma da hemoroidi tetikleyebilir, oluşumunu artırabilir. Ya da tuvalette girip insanlar büyük abdestini yaptıktan sonra çıkmak yerine orada sosyal medya, magazin dergileri ya da herhangi bir kitap okumak gibi tuvalette uzun süreli kalmak da bu hemoroid pakelerini ya da yastıkçıkların aşağı doğru olan basıncını ve devinimini artırdığı için de hemoroide zemin hazırladığı bilinmektedir.